Rüyada Allah dostu görmek ne demektir? Allah'ın inayetiyle hayır işlerle meşgul olacağınıza işarettir sevgili kardeşlerim. Bu rüya saygınlık elde edeceğinize ve hangi alimi görmüşseniz, hangi Allah dostunu gördüyseniz onun derecesinden feyizleneceğinize işarettir. Eğer hastaysa veya hastası varsa Allah-u Teala'nın izniyle inşallah şifa bulacağına işarettir. Güç işlerin kolaylaşmasına işarettir. Rüyada Allah dostlarını, İslam alimlerini, Evliyaullah'ı görmek çok çok hayra, çok çok iyiliğe alamet eder ve inşallah rütbesinin yükselmesine işarettir kardeşlerim. Çünkü alimler, müçtehitler, evliyalar onlar nelerdir, kimlerdir? Peygamberlerin varisleridir. Ya peygamberlerin mirasçılarıdır. Dolayısıyla onları rüyada görmek de hayra, bolluğa, berekete, güzelliğe işarettir sevgili dostlarım. Herhangi bir yerde evliyaların bir araya geldiğini, Allah dostlarının bir araya geldiğini görmek, orada yaşayan insanların cahilleri ve cehaleti alt edeceklerine, sadakatle yaşayacaklarına ve birbirlerine iyiliği emredip kötülüklerden de alıkoyacaklarına, yasaklayacaklarına Kur'an ifadesiyle emri bil ma'ruf nehyi anil münker yapacaklarına işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyada Allah dostlarını görmek müjdeye, hidayete ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hal ve davranışlarına uymaya, salih kulların sofrasında ya da meclisinde oturmak, iyilerden olmaya ve ilahi lütuf ve ihsana işarettir kardeşlerim. Yaşayan Allah dostlarından birini görmek, onun yolunda olmaya, onun alın yazısına böyle paralel bir hayat sürmeye işaret eder kardeşlerim. Rüyada Allah dostu görmek dinde kuvvete, hayır ve berekete kavuşmaya, üzüntü ve kederden kurtulmaya sevgili kardeşlerim işarettir. Ya mesela vefat etmiş Allah dostlarından Evliyaullah'ın, evliyaların, vefat etmiş bir evliyanın bir kentte, bir şehirde, bir toplumda sağ olduğunu görmek, ora halkının erişeceği bolluk ve sevince, yönetici ve diğer insanlardan görecekleri iyi davranışa işarettir sevgili kardeşlerim. Yani yine hayırlı ve mübarek bir yorumla burada karşı karşıyayız sevgili dostlar. Tabi Allah dostu, evliya bir alimi görmek başarı kazanacağına, duaların kabulüne, halk arasında saygın bir kişi olup itibar göreceğine işaret eder. Bu şekilde tabir edilir. Bir de korkudan kurtulmaya, mahzunluk görmemeye işarettir sevgili dostlarım. Böyle bir rüya gören kimse dünyada müjdelenir derler. Müjdeye nail olur. Müjde demektir. O kişinin biiznillah ahireti de selamet ve saadettir kardeşlerim. Ya çok güzeldir yani. Rüyada Allah dostunun elini öpmek ne demektir? Bu da çokça görülen rüyalardan. Bir kimsenin rüyada Allah dostu bir alimin, bir veli zatın elini öpmesi kendisi için hayra alamet eder. Bu rüya aynı zamanda çok çok Kur'an okumaya işaret eder. Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır Celle Celaluhu, Celle Şanuhu. Rüyada bir Allah dostuna hizmet ettiğini görmek. Bir insan rüyasında Allah dostu bir veli kula, bir alime hizmet etmesi, o kimsenin işlerinin hayırlı bir şekilde yürüyeceğine, imanının artacağına ve din yolunda ilerlemeler kaydedeceğine işaret eder sevgili dostlarım. Yani güzel rüyadır inşallah. Allah'ım mübarek etsin. Bir de rüyada Allah dostunun kabrini görmek. Rüyada Allah dostu bir veli kulun türbesini görmek. Türbe görmek tabi böyle cahil ve ahmak kimselerle, boş insanlarla ilişkiyi kesmeye, fesatçılığı bırakmaya, musibetlerden kurtulmaya, tevbe etmeye, iyi amel yapmaya, hayır ve iyilikte bulunmaya ve günahlardan tevbe etmeye delildir sevgili kardeşlerim.
Mesela bir insan rüyasında peygamberlerden birinin kabrini görmesi. Mesela Yuşa peygamberin kabrini görmesi, Efendimizin kabrini görmesi değil mi? Bu da nedir? O kimsenin hayır ve berekete mazhar olacağına, eğer bekarsa böyle mutlu mesut bir evlilik yapacağına işaret etmektedir. Kişinin rüyasında ashab-ı kiramdan veya salihlerden birinin türbesini görmesi, o kimsenin keder ve üzüntülerini atarak büyük bir gönül rahatlığına ve huzura kavuşacağına delalet eder kardeşlerim. Rüyasında Allah dostundan dua istediğini görmek, rüya sahibi için her zaman iyilik göreceği şeklinde yorumlanır. Evet, rüya sahibi için her zaman iyilik görüleceği şeklinde yorumlanır. Hayırlı bir tabirdir yani sevgili kardeşlerim. Bir insanın rüyasında kendisinin Allah dostu olduğunu görmesi. Yani şöyle açayım bunu. Ehil olmadığı halde kendini İslam alimi olduğunu görmesi bir yoruma göre o kimsenin hayra nail olacağına, başka bir yoruma göre ise o kimsenin yalancı biri olacağına işaret eder. Kardeşlerim, dikkat etmek lazım. Konuştuklarımıza, ağzımızdan çıkan sözlere dikkat etmeliyiz. Ehil birisinin rüyasında kendini bir Allah dostu bir alimin kıyafetine büründüğünü görmesi, o kimsenin korkularından kurtulacağına, hüzünden feraha çıkacağına, kötülüklerden iyiliklere kavuşacağına işaret eder kardeşlerim. Rüyasında Allah dostundan yardım dilemeyi, yardım istediğini görmek, o da din yönünden halka hayır sağlayacağına, fayda sağlayacağına işarettir. Rüyasında Allah dostu bir velinin, bir evliyanın elini tuttuğunu görmesi, sevgili kardeşlerim, o kimsenin büyük bir mevkiye getirileceğine, büyük bir mevki sahibi bir insan olacağına yorumlanır sevgili kardeşlerim. Allah'ım hayırlı etsin diye tabii dua etmek lazım. Sevgili kardeşler, böyle bir rüya gördüyseniz Allah mübarek etsin demek düşer. Güzel bir rüyadır bu. Allah'ım hayırlara çıkarsın. Sizler de tabirini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa onları yorum kısmına yazın. İnşallah onların tabirlerini de beraberce burada ifade edelim inşallah. Rabbime emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.